Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde line komutu ile çizgi çizme yöntemlerini göreceğiz. Line çizgi çizme birkaç yöntem var. Başlıca dört yöntemle yapabiliriz. Birincisi koordinat sistemine göre, yani mutlak ölçü sistemine göre koordinat girerek çizgimiz, çizgilerimizi çizebiliriz. İkincisi orto modu ile yatay ve dikey çizgi çizebiliriz. Üçüncüsü eklemeli ölçü sistemine göre açıklayacağız. Dördüncüsü de izafi, kutupsal yani açılı çizim yapabiliriz. Şimdi birinci yönteme girelim. Birinci yöntemde arkadaşlar X Y koordinat sistemini kullanacağız. Koordinat sistemini görürken orijin şu X Y'nin çakıştığı yer orijin sıfır noktası burası oluyor. Buna göre her noktanın uç noktalarının koordinatlarını vereceğiz. Çizgileri çizerken çizgilerin uç noktalarının koordinatlarını vereceğiz. Örneğin şurada A B arası tarif edilen bir çizgi çizeceğiz. Bunun için A noktası altmış virgül sekiz seksenmiş, B noktası da iki yüz otuz üç virgül yüz yedi. Bunlardan birincisinin X yani yataydaki ölçüsü, ikincisinin de dikeydeki ölçüsünü olduğunu bilelim. Şimdi burada arkadaşlar hatırlatmamız gereken bir husus var. Orto mutlak ölçü sistemine göre ölçü gireceksek dinamik input'un mutlaka kapalı olması gerekiyor. Pasif olması gerekiyor. Şu anda pasif. Dinamik input neydi? Şu demek. Line komutuna girdiğimiz zaman imlecin yanında bir şey yazmayacak. Bir şey yazdığı zaman açıklama, örneğin şurada şöyle olsaydı, bakın şu anda aktif durumda. Bunun pasif olması lazım. Pasif yapıyoruz değilse. Şimdi ölçü girebiliriz. Ne diyor? Şurada bakalım. altmış virgül sekiz yazıyoruz. altmış virgül seksen. Enter. Aşağıda bir yerdeymiş. Şurasıymış. Komut satırından bizden ne istediğini oradan okuyabiliyoruz. Next point diğer noktayı istiyor. Diğer nokta kaçmış? iki yüz otuz üçe yüz yedi yazıyoruz. iki yüz otuz üç virgül yüz yedi. Enter. iki yüz on dediğimiz için iki yüz ona iki yüz doksan yedi dediğimiz için iki yüz otuz üç kağıdı sırlarını açmış oldum. Diyelim ki biz şuradan yüz elli virgül iki yüz dediğimiz zaman yüz elli virgül iki yüze çizgi çizmiş oldu. Diyelim ki biz buradan elli milimetre geriye doğru bir çizgi çizeceksek o zaman bunu ölçü girerek nasıl yapabiliriz? Koordinat sistemi girerek. Az önce ne yazmıştık? yüz elli idi. O zaman yüze düşer. yüz virgül y'si değişmez. iki yüz enter dediğimiz zaman yatayda elli milimetrelik bir çizgi çizmiş oluruz. Bu yöntem çok sık kullanılan bir yöntem değil. O yüzden bilesiniz diye aklımızda olsun diye yazdık. Belki bazı sektörlerde kullanılıyor olabilir. Şimdi gelelim, bunu seçip delete tuşuyla siliyorum. İkinci yöntem. İkinci yöntem çok basit. Yatay ve dikey çizgiler için örnekteki gibi yatay ve dikey çizgiler çizeceksek bu yöntemi kullanabiliriz. Line komutunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra artık dinamik input'u açabiliriz. Bizden başlangıç noktasını istiyor. Başlangıç noktası şurası olsun. Burada yatay ve dikeyi çizmek için orto modunu tıklıyoruz. Zaten yöntemimiz de orto modu ile. Orto sadece yatay ve dikey çizgi çizer. Bakın mouse'u çektiğim zaman çapraza gitmiyor. Eğik çizgi çizmiyor. Yana doğru çekiyorum. Ne yapıyorum? Çizmek istediğim yöne doğru mouse'u çekip ölçüyü yazıp Enter'a basıyorum. Enter. Yukarı doğru çizeceksem yukarı doğru çekip ölçüyü yazıyorum. Enter. Yana doğru çizeceksem ölçüyü yazıp Enter'a basıyorum. Aşağı doğru yirmi yazıp Enter'a basıyorum. Tek ölçü yazıyoruz. Yana doğru elli yazıp Enter. Aşağı doğru otuz yazıp Enter'a bastım. Yana doğru elli yazıp Enter'a bastım. Ve en son uçları yakaladığımız zaman, belli bir yeri yakaladığımız zaman tek istisnası odur. Ölçüyle girdiğimiz zaman dik çizer. Ama yana belli bir noktada yakaladığımız zaman onu yine kabul eder. Dikkat edersek şuradaki tüm çizgilerimizi orto modu ile kolaylıkla tek ölçü girerek çizdik. Orto modundan çıkalım. Üçüncü yöntem. Arkadaşlar bu iki yöntemi, üçüncü ve dördüncü yöntemi iyi anlarsak birçok e, komutu artık çok rahat bir şekilde e, anlayacağız. Kolaylıkla diğer çizimlerimizi yapacağız. Eklemeli ölçü sistemine göre bu sefer de dinamik input açık olacak mutlaka. Eklemeli ölçü sistemi şu demek.
Line komutuna girdik. Başlangıç noktasını tıkladık. Çizmek istediğimiz yer sanki uç noktası sıfır noktasıymış gibi bir çizgi çiz. Sıfır noktasıymışız gibi düşünüp diğer noktayı X ve Y'sini tarif edeceğiz. Diyelim ki şu mavi çizgi gibi bir çizgi çizeceksek bakın X'te kırk, Y'de otuzmuş. O zaman ne yazmamız lazım? kırk virgül otuz yazıp Enter dememiz lazım. Diyelim ki kırmızı çizgi gibi bir çizgi çizeceksek o zaman bakın X yönüne doğru yatayda geriye doğru sola doğru olduğu için ve yataydaki ölçüsü de başlangıcıyla sonu arasında elli milimetre fark var ama geriye doğru gittiği için eksi elli, eksi elli virgül yirmi dediğim zaman kırmızı çizginin çizgisini çizmiş oldum. Sonra yeşile doğru yeşil gibi bir çizgi çizeceksek o zaman da ne oluyor? Hem yatayda geriye gidiyor. Geriye gittiği için sola doğru eksi yani eksi yirmi virgül ve gideceği nokta başlangıca göre son noktaya göre aşağıda olduğu için yine eksi eksi kırk yazıp enter. Son olarak mor renkli bir çizgi çizmek istersek sağa doğru gideceği için eksi yazmıyoruz. on beş ve ama kırk milimetre aşağı doğru gideceği için on beş virgül eksi kırk yazıp enter'a basıyoruz. Bunun mantığı bu. Diğer line ile ilgili örnekler yapacağız. O zaman daha net e, anlaşılacaktır. Şimdi arkadaşlar kutupsal açılı ölçü çizmek nasıl olacak? Bununla ilgili tarifimizi yapalım. Bu yöntemde çizgimizin bir uzunluğu olacak ve yatayla yaptığı açı olacak. Çizgimizin diyelim ki yatay şu orijine, orijinden başlamış gibi düşünüyoruz. Çizgimiz şuradaki çizgi gibi olsun. Burada formatı şu şekilde yazacağız. Uzunluk, kısaca uzunluk diyelim. Küçük işareti katacağız ve açısını yazacağız. Yalnız açıyı yazarken burası artı x ekseni, artı x, burası y, burası sıfır derece burası ve saatin tersine doğru şu tarafa doğru açıyı tarif edeceğiz. Bu çizgi için örneğin burasını Şurasını gireceğiz. Eğer bu çizgimiz şu tarafa doğru olsaydı o zaman yine buradan burayı tarif edecektik. Bu çizgimiz aşağı doğru çizilmiş olsaydı yine sanalda şöyle bir sağa doğru bir çizgi varmış gibi düşünüyoruz ve bunun şuradan şöyle açısını tarif edeceğiz. Araya küçük işareti katacağız. Bir yöntem daha var. Onu da şimdi anlatayım. Şimdi dediğim şeyi tarif edelim. Diyelim ki diyelim ki yüz milimetre uzunluğunda bir çizgi çizeceğiz. yüz açı işareti için küçük işaretine bastım. Bakın şu anda yirmi sekiz, kırk, otuz altı, otuz dört. Küçük işareti artık açıyı bizden istiyor. Açı otuz, enter. Dediğim zaman şu çizginin yatayla yaptığı açı otuz derece. Diyelim ki ben şu tarafa doğru çizgi çizeceksem zaten yüz kırk ön izlemesini gösteriyor. Tıpkı o yüz kırk derecedeki gibi çizmiş olacağım. Diyelim ki uzunluk seksen, açı yüz kırk yazıp Enter'a basıyorum. Eğer ben aşağı doğru bir çizgi çizeceksem, çizeceksem şöyle buradan bakın şurası yazıyorum doksan. Diyelim ki ben şurası yüz kırk dört yazan yeri yüz kırk beş olsun. yüz kırk beş yapacağım. Bunu bir küçük küçük işaretiyle yapalım. Bir de tab tuşuyla yapalım. Küçük işareti için tıklıyorum. Açı x ekseninden itibaren saatin tersine doğru açıyı gösteriyor. yüz kırk beş otuz beş kalır. Öbür tarafta doksan otuz beş, yüz seksen otuz beş daha iki yüz on beş derece olmuş olur. iki yüz on beş. Enter. Çizildi. Bir bu yöntem var. Her seferinde x ekseninden açı hesaplıyoruz. Bir de arkadaşlar line komutunu girdik. Bakın şimdi. Uzunluk yazıyoruz. Uzunluk normal x ekseniyle işte klavyeden girdik. Tab tuşuyla açı girdiğimiz zaman arkadaşlar, tab tuşuyla girdiğimiz zaman Ön izlemesinde nereyi gösteriyorsa, eğer biz şöyle bir çizgi çizeceksek o zaman mouse'u, imleci o tarafa doğru çekip verilen açı yüz elli dereceyi gireceğiz. Tab tuşuyla yaptım. Eğer çizgimiz bu tarafa doğruysa o zaman yazıyorum. Diyelim ki uzunluk yüz yirmi. Tab tuşuyla açıya geçtim. Açı neresi? Burasını eğer bizden burası diyelim ki yüz kırk derecelik bir açı gösteriyorsa biz normalde bunu küçük işaretiyle yapmış olsaydık yüz kırk orada kırk kalırdı. yüz seksen kırk daha iki yüz yirmi yazardık. Ancak tab tuşuyla yaptığım zaman gösterdiği yerin açısını gireceğim. Direkt o zaman yüz kırk yazıp Enter'a basabilirim. Evet, çizgi çizme yöntemleri, line komutuyla çizgi çizme yöntemleri böyle. Örnekler üzerinde diğer videolarımızda anlatacağız. Bu dersimiz bu kadar.